Gelecekte de bir milim şaşmasın. Ne olursa olsun, ne yaşarsanız yaşayın, ona hep güvenmeye devam et. Kızımın elini bırakma ve bana bir söz ver.
Söz.
Uzak Şehir dizimizin yeni bölümünde neler olacak? Fikriye ölmesin diyenler videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Halis ölmesin, yoksa Boran'ın katilinin kim olduğunu Cihan öğrenmek için Halis'i hemen hastaneye kaldırılacaktır ve tedavi ettirecek ve Cihan Halis'in konuşması için elinden geleni yapacaktır. Alya annesi vurulunca perişan olacaktır. Sadakat ve Alya ile bir kez daha karşı karşıya gelecek. Cihan bir kez daha Alya'ya destek olacak. Fakat Sadakat inadından bir türlü vazgeçmeyecek. Alya konaktan gitmek kararı alsa da Cihan buna müsaade etmeyecek. Kaya ise öfkesinden deliye dönecek. Cihan yine Kaya'ya yardım edecek. Bu süreçte Cihan ve Alya birbirlerine destek olmaya devam edecektir. Sabrı taşan Alya nihayet Sadakat'a karşı çıkacak. Her şeyi gören Cihan Alya'yı savunacak. Sadakat hemen yeni bir plan yapacaktır. Artık Cihan ve Alya bu olanlardan bıkmıştır. Öte yandan Kaya artık ne yapacağını iyice şaşıracaktır. Bundan sonra Alya'yı daha da zor günler bekliyor olacak.